Bir anne yine benimle konuştuğunda çocuğunun uyuşturucu bağımlısı olduğunu söyledi. Ama bunu ne zaman söyledi biliyor musunuz kardeşlerim? Tam yarım saat namaz kılmadığını, Kur'an oku dediğini okutmadığını, onu Kur'an kursuna göndermişler zamanında Kur'an'ı unutmuş. Saydı, saydı, saydı. Ben de dedim ki, abla dedim, yani bana eroin kullanan bir çocuk tarif ediyorsun sen dedim. Evet dedi, zaten ondan sonra oldu bu işler dedi. <laughs> Yani bu ablayla anlaşamadım ben. Ya bir defa hayatı tehlikede, öldü öldürdü olacak bir işteki birinin namazını, ya uyuşturucu kullanan namaz nasıl kılacak ya? Sen daha tehlikenin ne olduğunu, tedaviye ve kurtarmaya nereden başlanacağını bilmiyorsun. Yani birisi denize düşmüş, o düşerken çantası da düşmüş. Sen çantasını kurtarmaya çalışıyorsun. Ya boğuluyor adam, önce adamı kurtar, sonra çantasını kurtarırsın. İman gitmiş. Çocuğun namusuyla ilgili, iffetiyle ilgili tehlike var ortada. Sen nereden konuşuyorsun? Onun için anne tek başına bu operasyonu yürütemeyebilir. Bir alime, bir hocaya, bir pedagoğa, bir psikoloğa, kimi bulabiliyorsa gidecek. Ama anneler şöyle anlıyorlar. Al çocuğu pedagoğa götür. Yok ya, o pedagoğun lafını niye dinlesin? Polisten korkmuyor çocuk. Ölümü göze almış çocuk. Hayatın kıymeti yok çocuğun gözünde. Psikoloğa sen gideceksin. Niye? Diyeceksin ki psikolog hanım, psikolog bey, neyse böyle bir sorun var. Ben bir anne olarak yedirdim içirdim ama şimdi bu çocuğu nasıl idare edeceğime dair aklım bana yetmiyor. Bana akıl ver diyeceksin. O çocuk psikoloğun önünde ayak ayak üstüne atar. Hayrola abla ne anlatıyorsun diye hakaret de eder ona. Psikolog nasihatini dinleyecek birisine konuşabilir. O da sensin. Anne olarak, baba olarak sensin. Git bir psikologdan görüş al. Git bir dünyayı tanıyan, hikayelere boğulup kalmamış, nereye geldi dünya, hangi zamandayız bunu anlayan bir hocaya git. Ne yapayım diye sor. Dua da iste tabii ki. Dua da iste. Ve bu arada bak çocuğu diyelim ki maazallah, Rabbim neslimizden muhafaza buyursun, uyuşturucu bağımlısı bir çocuk oldu. Ya namazı falan konuşmuyorum. <laughs> Namazı bırak. Oruç falan değil de Kur'an okuyordu da okumamış. Hafızdı da şimdi sigara içiyor. Ya bırak bunları. Bırak. Bu tehlikeli işler yapan çocuğun anneleri ve babaları olarak o çocuğun olmadığı bir yerde bir oturum yapın. Başımıza böyle bir felaket geldi deyin. Önce yönetici seçin bir tanenizi. Biri yardımcı, biri yönetici olsun. Ben anneyi tavsiye ediyorum bu işte. Anne bu işi daha iyi yürütür. Yönetici ne demek ama? Sen şunu yapacaksın diyecek, öbürü onu yapacak. Büyük çocuğumuz varsa aklı başında onu da yönetim kurulu üyesi yapın. Yetkili biri olsun. O yetkili birisi çözüm üretsin. Sizden yardım istesin.
Görüş alsın. Sakın, sakın görüş ayrılığıyla çocuğun karşısına çıkmayın anne baba olarak. Biriniz 3, biriniz 4 diyorsa o çocuk bağımlı dediniz ya, çift bağımlı sayın onu çözüm bakımından. Çözemezsiniz sorununu. Çünkü siz çocuğun karşısına çift yol olarak çıkıyorsunuz. Bu yoldan da gidilir, buradan da gidilir der gibi oluyor. Şeytan ona diyor ki biraz oradan gidersin, biraz buradan gidersin. Yol bitmez böylece. Görüş birliği sağlayın. 2, bu olayı hemen bütün akrabalara, teyzelere, halalara, dayılara, kamuoyuna mal etmeyin. Neden? Çünkü kimse sizin acınızı sizin hissettiğiniz gibi hissetmeyecek, bunu bilin. Dedesi ağlayacak, halası çok severdi onu, ağlayacak, o kadar. O kadar. Herkes kendi derdiyle meşgul olan bir zamana geldik. Kardeşlik, akrabalık, rahmet getire diyorlar ya, bitti. Bu dert sadece sizi yakacak. Dolayısıyla biz bir sene sonra düzelecekse bu vaka, düzeldi de nitekim, onların gözünde hala o serseri çocuk olacak o. Çocuğu bitirmeyin hayattan. Ama 3 sene oldu, 5 sene oldu. Bu çocuk sağda solda akraba, kuzenlere filan evlilik teklif etmeye başladı. Ha, böyle sorunlu bir çocuğun halini gizler de onu bir Müslüman kızın kocası yaparsanız yandınız kıyamet günü. Aldatmak büyük suç bu ümmette. Yok öyle. Gitti dadandı, o kız da onun gibi bir şey. Olur. Gidersin, dersin ki kardeşim, eltim, görümcem, bak bizim çocuğumuzun durumu iyi değil. Çocuğunuza sahip çıkın dersin. Buna rağmen evleniyorlar. Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Ne yapalım? Ona diyecek bir şey yok. Ama bu olayı, yani çocuğumuzla ilgili bu sorunu gazete haberi konusu yapmayacağız. Elbette dedesi evimizde yaşıyor, bilir. Ayrı bir mesele. Teyzesi girdi çıktı, bilir. Ayrıntılar vermek zorunda değiliz. Ta ki artık mesela danıştığımız psikologumuz, hocamız bunu söyleyin, herkes bilsin diyorsa mesele yok. Veyahut da basına çıkan bir olaya karıştı çocuğumuz. Allah muhafaza buyursun, olur.